Size de düğün için bir şeyler aldım. Umarım beğenirsiniz. Hadi çabuk ol. Ayten'i de çağır.
Sağ olun hanımım. Allah razı olsun. Ayten, kız neredesin?
Bu klasik modelimiz Ayşe Hanım.
Azade Hanım ne zaman gelecek acaba? O da görseydi keşke. Üstümde kaldı.
Ya Ayşe abla tamam bu güzel ama... Acaba bir de bunu mu denesen? Bu çok yakışır sana.
Olur. O daha güzel görünüyor sanki.
Değil mi? Sana çok yakışır.
Oturun, oturun. Bu çok ucuz durmuş, demode görünüyor. Sancakzadelere hiç yakışmaz. Bunu değiştirelim Ayşe Hanım. Yok, yok. Şu daha şık görünüyor. Bu güzel. Şık görünüyor. Bir de bunu deneyin Ayşe Hanım.
Tabii.
Hemen giydirelim size Ayşe Hanım, buyurun şöyle.
Gelin hanım gelsin, bakarız Akif. Heh, geldiniz mi?
Hanımım.
Hoş bulduk. Şunları size aldım. Bakın bakalım beğenecek misiniz?
Sağ olun hanımım.
Müge, bunlar da senin.
Sağ ol babaanne.
Annen nerede?
Çarşıya kadar gitti ama gelmedi daha. Çok teşekkür ederim.
Bak beğenmezsen alırız. Bunu da sana aldım. Bak.
Teşekkür ederim babaanne.
Bunlara da bakın sonra. Hepsini de annenle sana.
Tamam anneme götürürüm.
Bu da babana. Hah, gelin hanım da geldi.
Bu çok güzel. Hem sade hem de güzel. Tam benim tarzım. Beğendiniz değil mi?
Çok basit duruyor Ayşe Hanım. Sancakzade ailesine yakışmaz. Bu olmaz. Yok, olmaz. Bu çok abartılı. Bakın, bu hem sade hem de asil. Tam bize yakışacak bir gelinlik. Beğendiniz değil mi Ayşe Hanım?
Ya babaanne sanki bu daha güzeldi.
Bu olacak Müge. Zaten Ayşe Hanım da beğendi. Beğendiniz değil mi Ayşe Hanım?
Hı hı.
Tamam, gelinliğimiz seçildi. Ayşe Hanım, üstünüzü değiştirin de takılarımıza bakalım. Yardım edin Ayşe Hanım'a. Ayşe Hanım, beğendiğiniz bir şey var mı?
Vallahi ben pek anlamam. Ama bu çok güzelmiş. Çok sade. Hem de çok şık.
Ayşe Hanım, o olmaz. Çok basit duruyor. Akif şuna bakalım.
En güzelini seçtiniz Azade Hanım. Gelin hanıma çok yakışacak.
Ayşe Hanım, beğendiniz mi? Hı? Bence bu çok güzel, size de yakışır.
Ya babaanneciğim, Ayşe abla takacak ya, o mu seçseydi acaba?
Beğendik işte Müge. Ayşe Hanım da anlamadığını söyledi zaten. Bence o çok güzel. Bunları bırak, sonra ben kendim için de bir şeyler bakmak istiyorum.
Tamam Azade Hanım.
Diğer gelinim için de. Akif Beylere yol gösterin. Buyurun. Sonra çocuğu gönderip aldırtırsın.
Baş üstüne.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay Ayşe abla seni tebrik ediyorum ya. Yemin ediyorum taş olsa çatlar. Nasıl dayanıyorsun babaanneme?
Kimse Ayşe huzursuzluk çıkardı desin istemiyorum. Ama hepsi güzel zaten. Benim için fark etmez. Boş ver.
Yani iyi bir avukat olduğunu biliyordum ama bu kadarını beklemiyordum doğrusu. Teşekkür ederim Ferit.
Ya dur kız hemen havaya girme. Davamız devam ediyor daha.
Daha görüşürüz diyorsun yani. Evleniyorsun ha?
Vallahi evleniyorum. Hem de ikinci kez aynı kadın. İstikrar dedin mi Ferit Sancakzade.
<laughs> Tebrik ederim gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Kutlayalım o zaman bunu. Benim karnım zil çalıyor.
Ya aslında benim bir... Pardon. Bak ya. İyi insan lafın üstüne gelirmiş.
Ferit, canım.
Biz de tam da şu an senden bahsediyorduk.
Kimle? Anlaşıldı. Tanem'le birliktesiniz.
Evet hayatım, tanemleyim. Davadan çıktık. Bak şu an sana el sallıyor.
Niye el sallıyor ki? Ben onu görmüyorum, etmiyorum.
Hayatım selam söylüyor işte, o manada el sallıyor.
İyi neyse. Sen de selam söyle ona.
Ayşe'nin de sana çok selam var.
Ne zaman geliyorsun? Annen yine beni ablukaya aldı. Hadi gel, daraldım.
Tamam hayatım, merak etme. Ben tanemi bırakıp hemen geliyorum eve.
Kutlayacaktık hani, yemek yiyecektik.
Ha, anlaşıldı. Siz plan yapmışsınız. Tamam. O zaman ben sizin planınızı bozmayayım. Siz birlikte yemek yiyin. Hazır düğün öncesi çok güzel olur.
Ne yemeği hayatım şimdi Allah aşkına?
Tepsi kebabı. Sen seversin.
Ben bir saate evimizde olurum. Tepsi kebabını da karımla birlikte yeriz.
Bekliyorum o zaman. Kuruyorum alarmımı.
Tamam, öpüyorum seni. Görüşürüz hayatım.
Görüşürüz. Hadi çabuk gel.
Vallahi helal olsun Ayşe'ye. Şimdiden sıkı tutuyor ipleri.
Ya ondan değil de sonuçta düğünümüz var, hazırlıklar var. İşimiz başımızdan aşkın. O da yanında olmamı istiyor haliyle. Haklı kız.
Evet, haklı tabii. Hem zaten kadınlar her zaman haklıdır.
Her zaman, her zaman. Hanımcılık her zaman kazanır.
Kalp Yarası ATV'de.